Kassel'den merhaba.
Merhaba.
Geçmişle hesaplaşma var şimdi. Hem de açık açık, üstü örtülmeden. Bilim ve teknolojide bunca yol alınmasına rağmen evinden başını dışarıya uzatamayan, kaygı, korku ve hatta panik içinde hayatta kalma mücadelesi veren insanoğlu, dünyaya karşı umursamazlıklarını ve alıştığı yaşam biçimini kıyasıya sorguluyor. Dopdolu, samimi, öz eleştiri içeren ve geleceğe ışık tutan değerli yanıtlarınızı ve değerlendirmelerinizi sıcağı sıcağına paylaşmaya başlayalım mı?
Başlayalım.
Sorumuz neydi? Hayatta bakışınızda en radikal değişiklik ne oldu?
Koronavirüs Covid-19 salgınından sonra.
Daha sonra.
<laughs>
Hadi başlayalım. Alışverişin gereksiz olduğunu düşünmeye başladım. Evde her yerin ne kadar kalabalık olduğunu, ne kadar bencil olduğumuzu, hastalık yayılırken bile empati yapmayıp sadece kendimizi koruma telaşına düşüşümüzü, maskeleri, kolonyaları, marketleri talan ederken, bütün kolonyalar bizdeyken kendimizi koruyabilecek olduğumuzu. H.M.
Şimdi HM benim meslektaşım. Beraber uzun yıllar çalıştık. Çok hoş bir insandır. Çok da güzel iki şeye vurgu yapmış. Birisi bu hepimizi kontrolsüz alışveriş alışkanlığına ve de bencilliğimize. Yani o stok döneminde onu burada da gördük gerçi.
Burada da, evet, burada da marketlerde hiçbir şey kalmadı Necla burada.
Evet, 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 evet.
Ben gittim, sen evden çıkmamıştın. Gittiğimde ne tuvalet kağıdı, ben ona da çok şaşırdım.
Hele evet, onda çok fenaydı.
Ne kağıt havlu, un, şeker, makarna, yağ, hiçbir şey kalmamıştı burada da.
Evet. Evet, evet. HM de ona çok güzel vurgu yapmış. Yani ne kadar alırsa alsın insanın bencilliği illa her şey en çok onda olacak. Tabii bu aşırı tüketim de biraz sistemlerin insana dayattığı ve alıştırdığı bir olay. Aşırı tükettik. Ne oldu bunun için? Aşırı üretim oldu, aşırı tükettik. Bu da aslında dünyanın yaşadığı ekolojik yıkımın temel nedeni. Ve öyle bir noktaya geldik ki hiçbirimizin maddi isteklerinin bir sınırı kalmadı. Nerede bitireceğiz, nasıl duracağız, nerede durmamız lazım, değil mi? Bunları sorgularken bir anda durduk şu anda. Daha fazlasını istemenin aslında bir sonu yoktu, bir mutluluğu da yoktu. Önemli olan insanın şu anda sahip olduğu yaşamın en harika edinim olduğunu fark etmesi oldu galiba bu olayda. HM de buna çok güzel vurgu yapmış. Ellerine sağlık diyelim.
Evet, ve alışveriş yaparken aslında cebindeki ya da cüzdanındaki ya da banka hesabındaki parayla da yapılmıyor bunlar. Borçlanmayla, kredi çekmeyle, kredi kartıyla ve ondan sonra bir dağ gibi büyük bir sorunla karşı karşıya kalınıyor maalesef.
Evet, evet.
Umarız bundan sonra insanlar harcama alışkanlıklarını da değiştirir. Ne güzel bir söz var değil mi? Ayağını yorganına göre uzat.
Evet. Umarım.
Çok güzel bir sözümüz ama hayata geçirmemiz gerekiyor. Bir diğer mesaja geçelim. Aslında en ufak şeyleri bile yapabilmenin ne kadar güzel ve özel olduğunu anlamamızı sağladı bence. Kafede oturup bir şeyler içmek, alışverişe çıkabilmek, parkta oturabilmek bile lüksmüş meğer. Ne kadar önemsiz şeyleri bile kafamızda büyütmüşüz ki değmezmiş. M.A.
Şimdi satırlar çok güzel. Ondan önce ama ben buradan MA'ya hem bir kucak dolusu sevgi hem de teşekkür göndermek istiyorum. Çünkü gerçekten bana her zaman çok manevi anlamda ve iş anlamında çok destek olmuş bir insan. Onun için ona müteşekkirim. Bunu söylemek istiyorum. Cümlelerinde de çok güzel bir şeye değinmiş. Küçük şeyleri, daha doğrusu çok büyük olan şeyleri ne kadar küçümsemişiz. Meğer şimdi ne kadar lüksmüş diye belirtmiş. M.A.'nın satırlarını okurken yıllar önce Mine Urgan'ın bir kitabını okumuştum. Oradaki cümleler aklıma geldi. Kitapta çok güzel bir betimleme yapıyor. İşte toprak yollardan yürüyorsun, her yerin toz içinde, hava sıcak. Sonra kıyıya iniyorsun, ayağını işte buz gibi sulara uzatmışsın, önüne çok güzel bir meyve geliyor. Böyle harika bir anlatım var. O anlatımın sonunda Mine Urgan şöyle bir soru soruyor. Aslında büyük mutluluk değil mi bu küçük mutluluk diye.
Ya çok güzel.
O zaman da yani bunu okuyunca hemen aklıma o geldi. O zaman da çok etkilenmiştim. Evet, aslında bizim o küçük diye tanımladığımız şeyler meğer ne anlar meğer ne kadar büyük mutlulukmuş.
Hele şimdi evden çıkamaz hale gelince.
Evet, hele şimdi bunu çok daha iyi anladık. Aslında o küçük mutluluklar dediğimiz anlar da yaşamın bizi fazlasıyla yıpratmasını engelleyen bariyerler gibi hayatımızda. Kalemine sağlık. Çok güzel vurgu yapmış Meya.
Harika. İnsanlar, hepimiz nerede olursa olsun, ben neredeyim? Bugüne kadar ne yaptım? Bundan sonra eğer hayatta kalırsam, kalmayı başarırsam ne yapacağım? Ne yapmalıyım diye kendine ayna tutuyor. Geçmişteki hayat tarzı ve alışkanlıklarıyla çok ciddi şekilde yüzleşiyor. Önünde kalan zamanın ne kadar süre olarak ve ne kadar değerli olduğunu bu sürenin de muhakeme ediyor.
Evet.
Şimdi Aydoğan burada şöyle bir şey var. Biz hani hep geleceğe dönük hayaller kuruyoruz. Şunu yapacağız, şöyle yapacağız. Bu olaya kadar ama gerçekten ben kendi adıma işte hayatta kalırsam gibi bir şey hiç aklıma gelmezdi ki bir takım sağlık problemleri yaşamama rağmen. Ama şimdi ben hem kendim hem de bakıyorum herkes de bu cümleyi duyar oldum. Hayatta kalırsam ya da bize gelen yanıtlarda, mesajlarda böyle birkaç kişinin özellikle başarırsam diye vurgu yaptı.
Mesajlar. Hayatta kalmayı başarırsam, yolumuza devam edersem, edebilirsem diye, evet.
Evet, edebilirsek, evet. Evet, böyle bir vurgu var. Demek ki hepimizin yani öyle plan yapmanın dışında hayatı nitelikli yaşamak birinci şeyimiz olmalı, amacımız olmalıymış.
Hedefimiz olmalı ve amacımız olmalı.
Evet, bunu evet, bunu anladık.
Nitelikli yaşamak, bunun içine de çok şey sığdırmak. O küçük şeylerin, hani o aslında büyük olan küçük şeyleri çokça sığdırmak.
Evet. Aslında büyük olan. Çok da sığdırmak. Evet.
Birbirimizi ihmal etmemek.
Evet, evet.
Zaten baksana biz şimdi buradan çıkmadığımız için belki bu kadar yan yana durabiliyoruz yakın.
Yoksa tabii sosyal mesafe biz artık hiç virüs falan almadığımız için.
Şimdi istesek de arkadaşlarımıza, dostlarımıza artık sarılamıyoruz.
Evet.
Yakınlarımızla daha fazla bir araya gelemiyoruz. Dışarıdan gelenler kendini bir şekilde birkaç saatliğine de olsa karantinaya alıyor.
Evet.
Umarım bugünleri atlatırız da
Evet.
şunun değerini bir iyi anlarız.
Evet. Bir tane var, ona geçelim.
Yani aslında aktif olmanın önemini daha anladım ve en önemlisi, en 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 önemlisi hijyenik olmanın.
Aa.
Normalde çok az yıkıyoruz elimizi. Sürekli ağzımızı yüzümüze götürüyoruz. Sadece el değil, tabii genel hijyenin önemini de anlamış olduk. IA.
Şimdi IA çok açık sözlülükle çok güzel yazmış. Benim soruya yanıt istediğim grubun içindeki en genç kişi. 23 yaş civarında. Ve gerçekten ben buna tanık olduğum için biliyorum. Onun anneciği sürekli ona ellerini yıka, ellerini yıka diye uyarıyordu. O da çok böyle içinden geldiği gibi açık sözlükle bunu yazmış. Neyse bu vesileyle virüsle evlerindeki bu sorunun çözüleceğini düşünüyorum. Ama burada şöyle bir şey demek istiyorum Aydoğan. Bu ilk günlerde dolayısıyla hani hijyene vurgu yaparak, çünkü onun hayatındaki demek ki o dönemde en köklü değişiklik o oldu ama ben çocukların, gençlerin yaşanılan olayla yeni yeni böyle bazı şeyleri fark ettiklerini düşünüyorum. İşte okullar kapandı, online eğitime geçildi, ne olacağı belli değil. Galiba biz bile hani bu yaşta bu kadar olay yaşadık, şok yaşıyoruz, ne olacak diyoruz. Biraz daha gençlerimize bence özel bu anlamda ilgi ve alaka göstermemiz lazım, destek göstermemiz lazım.
Şey değil çünkü. Onların işi daha zor gelecek açısından.
Çok daha zor. Bir de şöyle bir şey var tabii.
Çok zor.
Çok fazla sayıda iş yeri kapanıyor ya da iş yerleri zorunlu olarak çalışanlarını izne çıkartıyor.
Evet, evet.
Ama bazıları biraz insafsız davranarak maalesef ücretsiz izne çıkartıyorlar ya da çok az, ücretin çok az bir bölümünü veriyorlar.
Hı hı. Evet.
Belki onlar da tabii ki çok zor durumda ama yani evine insanlar ekmek götürecek bir şekilde.
Evet. Yani o çocuklar zannediyorum o şeyi şimdi gördükçe daha kaygı düzeylerinin yüksek olacağını düşünüyorum. Bizim kendimizden ziyade onlara da çok destek vermemiz lazım.
Vermemiz gerekiyor. Evet, sadece bizden bir mesaj.
Ha, bu bizden bir mesaj. <laughs>
Sadece böyle bir cep telefonuyla çekilerek Nejla'nın Instagram sayfasında yayınladığımız videoları artık yayına geçtiğim YouTube kanalında da izleyebileceksiniz. Hatta daha da fazlasını, daha da farklısını diyelim.
Ben çok mutlu oldum Aydoğan.
Çünkü çok farklı konseptler de olabiliyor.
Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, Aydoğan Kılınç YouTube diye Google'dan girdiğinizde herkese açık ekran karşınıza çıkacak. Herhangi bir ücreti yok.
Evet.
Bu ekrana bakarak bizim sizinle dertleşmelerimizi, düşüncelerimizi, duygularımızı ve hayatın farklı bir yönünü bizimle paylaşabileceksiniz. Biz de size bu mesajları iletebileceğiz. Bu yayınlar evet bizi hayata bağladı, sizi de bize bağladı ve sevdiklerimize. Ve bu yayınların acaba siz de öyle düşünüyor musunuz bilmiyorum ama biz bize iyi geldiğini düşünüyoruz.
Evet, evet. Çok teşekkür ederiz. Çok iyi geldi.
Şöyle, yani bizim şu andaki psikolojik durumumuza, ruhsal durumumuza hem sizin verdiğiniz pozitif mesajların hem de bizim yaptığımız değerlendirmelerin karşılıklı iyi geldiğini düşünüyoruz.
Evet, evet. Sonuncu alalım mı paylaşımı?
Alalım hemen. Peki. Daha önceki sağlık problemlerimden dolayı o zaman değişti hayata bakışım. Küçük olayları fazla ciddiye alamıyorum ve sağlıklı olmak en önemlisi benim için. Olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi hayat felsefem oldu. SK.
SK benim meslektaşım. Biz birlikte çalıştık. Muhteşem bir iş arkadaşı. Gerçekten çok ciddi sıkıntılar yaşadı ama atlattı. Ona geçmiş olsun diyor ve bize çok güzel bir şey hatırlatmış. Kanuni Sultan Süleyman'ın 450 yıl önce söylediği olmaya devlet cihanda bir nefes gibi.
Evet, cihanda bir nefes sıhhat gibi.
Evet, evet. Önce sağlığımıza çok dikkat edelim. Sürede 12 dakikaya yaklaştı Aydoğan.
Evet, bir şiirle bitirelim.
Güzel bir bahar şiiri.
Bahar şiiri olsun.
Evet.
Baharı pek göremedik ama kapandığımız evlerimizden güzel bir bahar şiiriyle bitirelim.
Evet, evet.
Yüzümü bulutlara kaldırıp dua eder gibi mırıldanıyorum. Kuşlarla, otlarla yıkanıyorum. Rüzgarla, ilkbaharla. Güneş göz kapaklarımı ısıtıyor. Ah güvenilmez ilkbahar güneşi. Rüyada mıyım, gerçek mi bu? Hem var gibiyim hem yok gibi. Bir güney kentinde, bir kıyı kahvesinde. Başakların sonsuz salınışı. Burada kendimle baş başa. Ömrümü böylece tamamlayabilirim. Bir kuşu dilinden hiç öpmedim. Belki bir gün öpebilirim. Belki bir gün rüzgar olurum ben de. Eserim başakların üzerinden. Kalbim bir yaz gününe karışsın isterim. Bir kuş cıvıltısında doğmak için yeniden. Ataol Behramoğlu.
Umuda ve ufka bakın.
Yere değil, gökyüzüne bakın.
Sağlıkla kalın.
Hoşça kalın.